İşçilerin çilesi bitmez. Daha doğrusu bitmiyor. Tuzla Tersanesi zaten iş kazalarıyla sabıkalı. Pek çok işçinin yaşamını yitirdiğine tanık olduk geçmiş yıllarda. Şimdi de Tuzla'da, tersanede paralarını alamayan işçiler eylemde.
Geceyi 20 metre yüksekliğindeki vinçin üzerinde geçirdiler. Günün ilk ışıklarıyla birlikte eylemlerine devam ettiler. Tuzla'daki Ada Tersanesi'nde 2 hafta önce işten çıkarıldıklarını, paralarının ödenmediğini ileri süren 10 işçi sıra dışı bir eylem başlattı. İşçilerden 7'si 10 metre yüksekliğinde, diğer 3 işçi de yaklaşık 20 metre yükseklikteki iki ayrı taşıma vincine çıktı. Ancak 5 işçi gecenin soğuğuna, yağmura dayanamadı. Eylemi bitirdi. Diğer arkadaşları ise mücadeleden vazgeçmedi. Sabah saatlerinde tersane önüne gelen bir grup işçi de eylemcilere katıldı. Liman Tersane Gemi Yapım Onarım İşçileri Sendikası yöneticileri de eylemci işçilere destek verdi.
Bugün İstanbul'da